Merhaba arkadaşlar, şu anda çizgi grafiği oluşturacağız Microsoft Excel programını kullanarak. Önümüzde günler ve kitap okuma saatleri ile ilgili bir e, sayfa bulunmakta. Bu sayfanın ismi zaman. Bu sayfa yerini değiştirmek istersek arkadaşlar tutup taşıyabiliriz. Nasıl tuttuk? Üzerine bastık. Bastıktan sonra hareket ettirdiğimiz zaman sol tuşumuzu üzerine basıp tutup çektiğimiz zaman taşıyabiliriz. Yerini değiştirebiliriz. Buralarda diğer hazırladığımız Excel sayfalarımız bulunmakta. Şu anda ben bunları kararttım. Kararttıktan sonra ekleden şurada çizgi grafikleri var arkadaşlar. Çizgi grafiğini seçtiğim zaman gördüğünüz gibi kitap okuma saati, burada yazdığımız kişinin kitap okuma saati gitgide artan bir şekil olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, bu çizgi grafiği. Bu çizgi grafiğimizin görüntüsünü şuradan değiştirebiliriz istersek. Bakın buradan bize farklı görünüm özellikleri verilmiştir. Evet, bu çizgi grafiği lütfen siz de Microsoft Excel'inizi açıp buradaki verileri yapıp bu çizgi grafiğini oluşturunuz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.